Vınn cihazı nedir? Nasıl bağlantı sağlanır? Konu hakkında ufak bir video yapmak istedim. Şimdi bu Vınn cihazını şu şekilde düşünebilirsiniz sizler. Akıllı telefon gibi ama tek farkı ekranın olmaması. Sadece birkaç e, sembol ekranın ve bir, bir iki tuşun olmasından işlem sağlanıyor. Amacı e, belli bir gigabyte kotalı olan evde veya kullanmış olduğunuz ofis veya dışarıda sizlere kablosuz ağ bağlantısı sağlamak. Cihazımız Turkcell olduğu için çekim gücü aynen şu şekildedir. Yani evinizde, ofisinizde veya dışarıda bu cihazı kullandığınız zaman muhakkak Turkcell hattının çekebildiği yerde olması gerekiyor. Vodafone veya Türk Telekom çektiği yerde Turkcell çekmiyorsa bu cihazda çekmeyecektir. İşlemi bu şekildedir yani. Aynı akıllı telefon gibi düşünebilirsiniz. Turkcell hattı çektiği yerde bu cihazda çekiyor. Turkcell hattı çekmiyorsa bu cihazda çekmiyordur. Şimdi kullanım, kullanılmış, kullanım ee, nasıl işlem sağlayabiliriz? Şimdi önceki bu cihazı muhakkak kendi herhangi bir şarj etmediği zaman kendi kendine şarjı bitebiliyor. Şarj olmayabiliyor. Her vardiya girişinde şarja takın. Vardiya bitiminde şarjı çıkarabilirsiniz. E, Alcatel marka model e, cihaz olduğundan dolayı kendi kendine şarj hızı bitebiliyor. Nasıl bağlantı gerçekleştirebiliyoruz? Birincisi şu. Şuradaki on off tuşuna basıyoruz. dört tane lamba sabit olarak yanacaktır. Şu şekilde. Birinci işlem. İkinci işlem ise şurada e, bir tane tuş var. E, V P S veya G P S diye yazıyor. O tuşa basılı tutarak sadece e, şebeke ile Wi-Fi sembolünün yanıp sönmesini bekliyoruz. Şimdiki işlem çok kolay. Cep telefonu geldiniz. Bakın en büyük yapılan hatalardan biri şu. Bu cihazın internette aktif olduğu anda hemen bilgisayara bağlanmaya çalışın. Bilgisayara bağlanmayacaksınız. Önceki cep telefonunuza bağlantı yapmaya çalışacaksınız. Buraya geliyorsunuz. Wi-Fi açıyorsunuz kablosuz olarak. Bu Wi-Fi'ye nasıl bağlanıyorsunuz? Burada bir çentik kısım var. Kapağı söktükten sonra o çentik kısımda bir e, şifre çıkıyor. O şifreyi girdiğiniz takdirde telefonla bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. E, şu an buna bağlandım. Görmüş olduğunuz şekilde. Sonraki işlem nedir? Bize bir link var. yüz doksan iki bir nokta bir, yani bunun içine girebilmeyi sağlayan bir link. E, Google üzerine girebildiğimiz bir link var. Şöyle göstermek istiyorum.
Evet, bunun içine girmiş olduk. Size paylaşacağımız yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir bu link ile bu cihazın tamamen içeriğine girmiş oluyorsunuz. Burada bize ne özellik katıyor? Birincisi, Wi-Fi şifresi bunun çok karışık. Şifresini değiştirebiliyorsunuz. Şarjı ne kadar kaldığını veya ne kadar şarjı olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. E, bilgisayar bağlantı olup olmadığını ve şebekesini çekip çekmediğini net bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Şifre de çok basittir. Küçük ve birleşik harflerle admin okunduğu gibi yazdığınız takdirde zaten size giriş hakkı sağlıyor. İşte buradan ne kadar gigabyte kullandığınızı, ne kadar işlem yaptığınızı, şifre parola değişikliğini ve en başta da işte görmüş olduğunuz şekilde işte dört buçuk G şu an çektiğini, iyi bir internet aldığımızı, yüzde elli dokuz şarjı kaldığını, iki bağlantı gerçekleştirdiğinizi aynen bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Buradan zaten yönetim, yani görüntüleme yaptıktan sonra iyi bir şebeke aldığınızı, şarjında olduğunu, e, bağlantı olup olmadığını zaten görüntüleme yaptıktan sonra aynı şifreyi bilgisayara girdiğiniz takdirde V P N ile olarak bağlantı sağlayabiliyorsunuz.